Sen ne yapıyorsun?
Ben de TikTok Abuzer'e benziyorsun diyenler var. Abi sendeki karizma şaka mı demişler. E, Jön gibi adamsın demişler. Eski dizilerde mi oynadın demişler. Hep övgüler, hep övgüler, hep, hep.
Neyini övüyorlar mesela?
Yoruldum, sıkıldım yani övgülerden sıkıldım. Çok övüyorlar yani. Hayır övülmeyecek.
Kendi kendini mi övüyorsun kendine?
Hayır hayır yazıyorlar da övüyorlar. Ben onlara kızıyorum da sonra aynaya geçiyorum bakıyorum. Hayır övülmeyecek gibi de değilim anladın mı? Yani hani bu insanlar övüyor da boş değil anladın mı demek istediğimi?
Hmm,
Bir sebebi var anladın mı? Hani boşuna değil. Bazen kızıyorum ya abarttınız falan filan. Sonra elimi yüzümü yıkarken aynayla denk geliyorum ve burada bazılarına gerçekten abarttıklarını söylediğime pişman oluyorum anladın mı demek istediğimi?
anlıyorum anlıyorum.
Böyle de bir şeyim var yani. Şeyi soracağım. Burada yazıyorlar. Bu karşıdaki askerliğini nerede yaptı diyorlar. <laughs> Asker <laughs> Acem Birliği Mustafa. <laughs> Oğlum acemilik mi ustalık mı onu da yazaydı. <laughs> Of bugün yine çok güldüm.
Mal mısın sen?
Bugün yine çok güldüm. Hayır acemiliğini mi usta birliğini mi onu da yazsaydın ya.
Mal mısın sen moruk?
<laughs> Şimdi nereyi söyleyeceğini şaşırır anladın mı? Ah, bugün çok güldüm ya. Yeter. Aynen aynen bugün çok güldüm yeter. E ne haber?
Aslında değilmiş.